Az sağ yaparsan tamam.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada 28 Aralık'ta Roboski'de gerçekleşen katliamla ilgili olarak startını verdiğimiz bir kampanya için bir aradayız. Bu kampanya ile Sınırlara İnat Adalet kampanyası ile Roboski için adalet arıyoruz. Televizyonlarda bir asker, bir polis vefat ettiği zaman, öldürüldüğü zaman basında veriliş şekli ajite edici yönde, hep toplumda bu yönde bir duyarlılık oluşturmaya yönünde. Ancak Uludere'de öldürülen, katledilen 34 can hep bir istatistiksel veri olarak basında yer aldı. Bu insanların da bir hikayelerinin olduğu hiç kimse tarafından dile getirilmedi. Şırnak'ın Uludere ilçesi Gülyazı ve Ortasu köylerinde Irak'a sınır ticareti için gitmiş ve köylerine dönmekte olan sivillerin üzerine 28.12.2011 tarihinde henüz sınırın Irak tarafındayken Türkiye Silahlı Kuvvetlerine ait savaş uçakları tarafından bomba yağdırılmış, bombalama sonucu 34 can toprağa, canların evlerine ise ateş düşmüştü. Türkiye medyası haber değeri tartışmasız olan bu acı olayı 12 saat gibi uzun bir süre görmezden geldi. Bunu haber olarak aktarmak isteyenler de reji odasından yapılan müdahalelerle engellendi. Resmi açıklamalar gelmeye başladığında ise haber ajansları bu katliamı Irak sınırındaki olay şeklinde vererek öldürülenleri önemsizleştirmeye çalıştı.
Rakam değil, insanım. Benim de bir hikayem var. Ben Serhat Encü'yüm. Annesinin güvercini, Mervan'ın kekosuyum. Çocukların erken büyüdüğü bir coğrafyada 9 çocuklu bir ailenin 3. erkeğiyim. Lise 1'e kadar güç bela getirebildiğim okulu üniversitede okuyan ağabeylerime harçlık göndermek için bıraktım.
Ortadan al.
Cumhurbaşkanı Başbakan.